Arkadaşlar merhaba. Bugün İstmarina'dayız. Bugün buraya niye geldik? Bugün burada lüks otomobiller fuarı var. Biz de bu lüks otomobilleri görmeye geldik. Lamborghini'den Rolls Royce'a, BMW'den Mercedes'e, Ferrari'den Porsche'a, bütün otomobiller burada. Bugün ben çok heyecanlıyım. Bugün buraya kuzenimle geldim. Emre buyur, seni alayım buraya, yanıma alayım. Hoş geldin.
Kuzen hoş bulduk.
Kuzen, biz internette gördük beraber. Zaten araba hastası ikimiz.
Evet. Evet.
Nasıl hissediyorsun?
Ben senin sayende buraya geldim. Çünkü bugün yağmurluydu hava biliyorsun.
Evet.
Dışarı çıkmayalım dedik ilk önce. Sonradan sen geldin. Hadi gel gidelim kaçırmayalım bugünü deyince senin sayende geldik, teşekkür ederim.
Kuzen, ben çok heyecanlıyım.
Heyecanlıyım.
İstersen yavaş yavaş içeri geçelim.
Kuzen, inanılmaz otomobiller var.
Çok güzel otomobiller var. Kuzen, arabalar inanılmaz gözüküyor buradan. Şu an AVM'nin içindeyiz arkadaşlar. Biraz arabaların yanına ineceğiz. Arabalar müthiş. Kuzen, ben çok heyecanlıyım. Buradan bile görmek çok iyi hissettiriyor. Çok harika arabalar. Yakından gösteririz arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyoruz. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar müthiş otomobilleri size gösterdik. Ben bayıldım. Audi, BMW, Mercedes, Lamborghini, Rolls Royce, Bentley inanılmaz arabalardı. Çok güzel otomobillerdi. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif alırsınız. Kuzenim yanımda tekrardan. Bir bununla ilgili konuşmak istiyorum. Kuzen tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kuzen nasıl otomobiller?
Kuzen otomobiller çok güzel. Ben sadece şundan kısa bahsedeceğim.
Tabii.
Söyleyeyim dedim. Rolls Royce'un yanından geçerken dedim 3 milyon vardır. Şu ya kendimce dedim hanımefendi ne kadar? 8,5 milyon dedi kuzen. 1,5 milyon dedi.
8,5 milyon. Arkadaşlar ya resmen bir ne derler?
<laughs>
Ben oraya girdiğimde farklı bir atmosfer vardı. Yani çok lüks otomobiller.
Tıklım tıklım.
Tıklım tıklım.
Herkes gelmiş.
En çok etkileyen ne oldu seni?
Ben neden hangisinden etkilendim biliyor musun kuzen? Sarı Ferrari.
Kuzen ben bilmiyorum ama Rolls Royce'u gördükten sonra kuzen hepsi spor otomobillerin hepsi ayrı ayrı güzel ama Rolls Royce ayrı bir güzel geldi.
Beni o etkiledi en çok. Rolls Royce inanılmaz bir otomobil zaten. Sana o konuda katılıyorum. Şimdi normalde Kartal'da Bağdat Caddesi'nde gezerken dolaşırken Emirgan'da şurada burada Ferrari'yi görürsün.
Evet.
Porsche'yi görürsün. Ama Rolls Royce'u kolay kolay göremezsin.
Göremezsin. Göremezsin.
O yüzden sana katılıyorum.
Rolls Royce ayrı bir, diğer otomobiller tabii ki orada kırmızı, sarı, Ferrari'ler, Porsche'lar hepsi birbirinden güzel.
Sevindim. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi.
Hiçbirini ayıramam gerçi ama yani beni en çok etkileyen Rolls Royce oldu.
Kesinlikle. Rolls Royce harika bir otomobil.
İnanılmaz bir otomobil.
Kapısının yani ters açılması, değişik açılması falan harika.
Böyle ters açılması çok değişik bir, ya kuzen zaten şöyle söyleyeyim. Biz zaten otomobilleri seviyoruz biliyorsun.
Kesinlikle.
Yani bu videoyu çekmesek bile umarım buraya kesinlikle gelirdik, öyle düşünüyorum.
Gelirdik. Aynen gelirdik.
Çünkü çok güzel yani ben çok keyif aldım bugünden zaten.
YouTube işine biz başlamadan önce de beraber ilk YouTube işine başlamadan önce de gidiyorduk. İsterse yat fuarı olsun, isterse otomobil fuarı.
Otomobil fuarı.
Dedik ki ya madem gidiyoruz en azından bir anımız kalsın.
Aynen öyle.
Bilmem ne.
Kesinlikle.
Bu arada arkadaşlara kısa bir özet geçebilir miyim?
Böyle başlamıştık.
Biz Mehmet'le beraber başladık bu işe.
Tabii kuzen bu. Evet.
Mehmet benden, ben kendimce söylüyorum. Yanlışım varsa Mehmet düzelsin. Mehmet benden daha hevesli, daha istekli.
Yok estağfurullah kuzen.
Öyle kuzen. Ben birazcık yani bu konularda hani bugün çekmeyelim falan filan derken seni yalnız bırakmadım. Her zaman beni çağırıyorsun.
Yok yok. Evet.
Beraber videomuzu yine çekiyoruz.
Kuzen ondan şüphe yok.
Yani onu söylemek istedim.
Kuzenim de Kuzen Garaj kanalı. Beraber orada videolar çektik. Orada da orayı da takip edebilirsiniz. Çok güzel videolar var.
Eyvallah.
Kuzen ben çok memnun oldum geldiğine tekrardan.
Ben de çok memnun oldum.
Çok keyif aldık.
Senin sayende geldik.
Çok güzel bir gündü.
Yoksa gelmeyecektik. Çok teşekkür ediyorum.
Hava da çok güzel kuzen.
Harika.
Hava da harika.
Harika oldu. Her şey güzel oldu.
Her şey güzel oldu. Arkadaşlar İnşallah izleyenler beğenirler.
İnşallah izleyenler de beğenirler. Aynen.
Arkadaşlar inşallah videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Böyle videonun devamı gelecek. Ben çok keyif alıyorum arabaları çekerken.
Aynen.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kartal'dan, İsmarina'dan hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.